Kasino Burjuva kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 500 TL'lik bir yüklemeyle karşınızdayım. Otorulet masasındayız. Bakalım bugün şansımızı deneyeceğiz. Otorulet masasında bizi neler bekliyor? Hep beraber izleyelim. Hep beraber görelim. Sizler nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Herkes kazancını sağlıyordur inşallah. Bakalım biz de bugün kazanç sağlamaya geldik. Şöyle bir 20, 18, 60, şöyle bir 19, 1, 36'yı şöyle katlayalım. Şöyle 9, 18 komşulu, 36 komşulu bir şekilde bahisimizi alalım arkadaşlar. 340 liralık bir bahisle başladık oyunumuza. Bakalım 500 liralardan ne kadar kazanç sağlayabileceğiz. Hep beraber göreceğiz bakalım arkadaşlar. 30'dan 864 lira, kasa 1020 liraya ulaştı bile. Şöyle 36, 30, 19, 20, 15, 10, 5, 0, 34, 35, 25 şöyle katlayalım. 30, 10 komşulu, 24, 16 bölgesine doğru 416 liralık bir bahisim var. Biraz hızlı konuştum çünkü autorulet masasında elim hızlı olduğu için dilim de hızlı oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Otorulet masasında biraz hızlı olmamız gerekiyor. 8'den 1008 lira. Mükemmel. Devam abi. Bahis tekrarıyla. Burada bir 14, 22, 33, 34 bekleniyor. Şöyle biraz daha yükleneceğim 24, 16 bölgesine. <clears throat> 818 liralık bir bahis aldım. Tier'den devam etmesi lazım topun. Tier'da sağlamız. Aynen, biraz daha yukarı, biraz daha yukarı. Adamsın, adamsın be oğlum. Adamsın be. İşte bu amına koyayım be. İşte bu be. Veriyor amına koyayım. Veriyor, veriyor. Devam abi. Tier'den devam. 360 liralık bir bahis aldım. 4500 liralara ulaştık arkadaşlar. 4500 liraya ulaşmadık ama 4000 küsurlara ulaştık. 500 lirayla başlamıştık yolumuza. O kadar gitme. 216 lira. 36, 19, 18, 1. Şöyle kartla tekten alacağım.
Şöyle bir 20'den sonraki 23, 26, 29, 32, 35 şeklinde 30, 33, 36 şeklinde bir bahis aldım. En sağlam oradayız. 21 maalesef boş. Şöyle 21, 9, 12. Şöyle 12 komşu. 21 komşu. 32, 31, 33'ü şöyle kapatalım. Şu 23'te es geçmeyelim. Bayağı sağlam bir bahis aldım. 1100 liralık bir bahis aldım. Burada bir 12 bekleniyor. 21 bekleniyor. 32, 33. 30, 30 diyorum. 29 olur. 12. Oğlum sen nesin ya? Teksin. Vallahi tekim ya. Vallahi var ya, adımı tek olarak değiştireceğim ha. 5000 lirada duracağım arkadaşlar. 5000 lirada duracağım. Yani minimum 5000 lirada duracağım. 500 TL ile başlamıştık oyunumuza. 10 katı para gayet yeterli. 5000 TL'yi çekeriz. Keyfimize bakarız. Ha, devam ederse keza bir şey diyemem. Devam abi, devam devam. Ne? Ne çekmesi, devam. Bu masa bugün bize verecek. Daha fazlalarını verecek. Bir 14 bekliyorum burada. 14, 15 bekleniyor. 6 olmaz. 5, 6. 6000 lirada duracağım. 6000 lira durak noktam arkadaşlar. Gayet kısa sürede güzel bir kazanç elde ettik. Nazar değmesin kazançlarımıza. 15'ten 432 lira. Şöyle bir son bahisimi alacağım. Şöyle güvendiğim sayılara, rakamlara bıraktım bahisimi.
25'ten 1080 lira. Daha iyi oldu bizim için. Bir de 7000 lira doldururuz. 7000 lira. Mükemmel bir para. 5000 lira dedik. Olmadı. Daha fazla vereceğim dedi. 6000 lira dedi. Durmadık. Daha fazla vereceğim dedi. 7000 lira da. Bakalım duracağız diyoruz. 7000 lira. Dur noktamız bizi durdurdu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Kalın sağlıcakla. Herkese iyi akşamlar.